Evet. Merkezi sistem kalorifer hatalarının insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri. Uyarı. Bu videoda merkezi sistem kalorifer tesisatının hataları neticesinde hasta olan insanlar olduğu için önem arz etmektedir. Video ilginizi çekiyor ise izleyiniz. Video ilginizi çekmiyor ise videoyu izlemeyin, kapatınız. Madde 1. Bina içinde yaşayan veya yaşamayan, gerek kat sahibi veya kiracı veya bina içinde bulunan kişiler veya canlılar doğrudan sağlığı üzerinde olumsuz bir etkiye sahip olması ve doğrudan hastalanması neticesinde çeşitli rahatsızlıklar yaşamaları söz konusu olduğu için gerek bina yöneticisi ve kat sahipleri suçlanamazlar. Çünkü sistemi denetleyen ve uygunluğunu mühendislerin hataları veya ustalık hataları veya eksik bağlantı neticesinde insan hata olarak yapmış olabilirler. Önemli olan sulh ve sakinlik içerisinde çözülebilecek bir biçimde olmalıdır. Fakat olay yanlış anlaşılmaya mahal verilmemelidir. Olay gerçekten stresli bir durumdur. Apartman yönetiminin üzerine düşen görevi konuyu 1 ila 5 sene içerisinde ekonomik sebeplere bağlı olarak kısmi veya kademeli bir biçimde gerçekleştirebilirler. Kat sahipleri üzerine düşen en mantıklı görevi yapmalıdırlar. Bina kat sakinleri ödeme güçlüğü çekebilir. Madde 2. Bina içinde merkezi sistem kalorifer tesisatı eksiklikleri tespit etmek ve bu hataların düzeltilmesi çok zor bir konudur. Firmalar çözeriz diyebilirler. Sakın aldanmayın. Çoğu kişi 4 yıllık okul diplomasına karşı yeteri kadar teknik bilgiye sahip, okul okumasına karşı teknik bilgiye sahip olmayabilir. Okul okusa da bazı mühendis arkadaşlara sorduğumuz zaman bizim diyor ilgi alanımıza giren girmiyor. İlgi alanına giren mühendisler var. Onlar üzerine alınmasın. Bir kere onu söyleyeyim. Yanlış anlaşılmaya mahal vermeyeceğiz çünkü. Bu konu üzerinde uzun süren zamanı yayılarak çözülebilecek bir şeydir. Fakat kişiler yüksek noktalı veya yüksek ünvanlar kullanarak, örnek profesör veya doktor, yüksek mühendis, işte doçent bilmem ne, bu ünvanlar kullanarak piyasada kalorifer tesisatını denetlemeye gelen, mesela biz bu örneğini yaşadık. Çok kötü bir örnek yaşadık. Adam yüksek mühendis, misal veriyorum. Adam akşamdan akşama geldi gelece denetlemeye, binadaki ters hatayı göremedi ve bu ters hatayı da düzeltemedi. Sonra öyle kaldı. Yani biz şimdi adama güvendik ama adam bizi mağdur bıraktı. Onu anlatayım.
O yüzden kimse zan altında kalmamalıdır. Özellikle de söylüyorum. Fakat bina içinde yaşayan sakinler mağdur edilmemelidir. Çünkü o yüzden bu detay içeren konu tam anlamıyla toparlamak zordur. Sıfırdan tesisat yapmak kolay gözükür. Ama sistem revizyonu ve sistemin içindeki problemleri çözmek ve bunlara zaman ayırmak hiç kolay değildir. Hem firmayla uğraşmak hem bu tesisatla problemle uğraşmak hiç kolay değil. Çünkü her dönemde böyle problemler oluyor. Madde 3. Binada kömürlü tesisat var ise sadece makine mühendisleri odasının denetimine tabi iken örnek olarak bazen onlar da denetleyebiliyor, bazen denetlemiyorlar. Bilmiyorum, o kısmını tam detaylı yapamıyorum. Ama eskiden binalar yapılırken yapı ruhsatı, işte sistem tesisat ustası ruhsatı, projesi beraber yapılıyor. Bu binalarda doğalgazlı merkezi sistem var ise gaz dağıtım firma abonelerinin mağduriyetine de çözüm sunmalı. Çünkü mesela ortak bir sayaç kullanıyor. Bu durumda piyasa firmaları arasında bizim böyle bir müdahale biz yok deyip konuyu kapatabiliyorlar. Mesela gaz dağıtım firması ben diyor sadece gaz borularına, bacaya bakarım diyor. Mesela mekanik tesisatı denetlemem. Yani şimdi mekanik tesisatımızda bir hata olabilir. Ha, illa kendi tamir etmek zorunda değil. Ama der ki arkadaşlar ya da bina sakinleri işte burada bir arıza var. Bunu nasıl gidereceğiz? Veya nasıl bir işte burada bir eksiklik var. Bu eksiklikten dolayı aslında denetim önemli. Fakat bu ihmal ediliyor. Ortak sayaç abonelerinin haklarını korumak gerekiyor. Çünkü bazı komşular var mesela kullanmak istiyor, bazı komşular kullanmak istemiyor. Gece binadaki bazı sakinler kapatılmasını talep edebilir. Bazıları ise yeteri kadar ısınmadığı için açık kalmasını talep edebilir. Doğrusu ise gece kapatılması değil. Fakat sistemde ters bağlantı var ise kapatılması ve pompa sesi gelmemesi açısından faydalıdır. Evet, pompa sesi geldiği zaman gece kapatmak daha uygun oluyor. Bu da ters bağlantıdan kaynaklı. Madde 4. Merkezi sistemlerde kömürlü ve doğal gazlı diyerek durumu ikiye ayıracağız. Bir dakika. Otomatik merkezi doğal gazlı durumu ikiye ayıracağız. Biri kömürlü ve ateşçil belgeli bina görevlisi. Diğeri ise otomatik elektromekanik termodinamik sistem. Yani kaskad. Yani elektronik kontrollü sistemlerde kömürlü sistem gibi çalıştırılmaya zorlanması söz konusu olduğunda hatalıdır. İstisnai durumlar hariç.
Elektro mekanik termodinamik sistem. Hem mekanik sıcak su tesisatı, buna pompalar eklendiğinde ve elektronik kontrol ünitesiyle istenilen su, sıcak su hazırlama talebini oluşturması için kaskad kazanlar ve doğal gaz kazanları ve bunlar elektronik kart okuyucuyla kart devre içindeki bilgisiyle okuduğu için bunlar elektromekanik termodinamik sistemler diye geçer. Kombiler için de geçerli. Bireysel kombiler için de bu sistem geçerlidir. Merkezi de için geçerli. Fakat merkezi olduğu zaman ebatlar, çaplar değişecek. Olay farklı boyutlar alacaktır. Fabrikasyon yazılım tam doğruluk ve dürüstlükle çalıştığından emin olunduktan sonra devreye alınıp belirlenen dereceye kadar oda ısısı sistemler ayarlar fakat düşürülüp alçaltılması, bakın en kötüsünü söylüyorum. Burası önemli. Bir termodinamik sistem, kaskad sistemi diyelim Kasım ayında çalıştırılıyor. 34 derece çalıştırılıyor. Örnek veriyorum veya 35 derece çalıştırılıyor. Aa diyor, havalar bugün çok güzel diyor, sıcak diyor. Hop diyor, ben bunu 30'a indireyim. Örnek veriyorum. Ne oldu? Bu sefer makine kendini 30'a kadar ısıtmaya çalışıyor. Ha, havalar soğudu, hadi 35'e arttırayım. Bu makinenin kendi ayarlayacağı şeye dışarıdan sistem müdahalesiyle verilerek biraz daha az yaksın diye yapılan hatayı bu sefer insanlar hasta olarak bedelini ödüyor. Onu söyleyeyim. İnsanlar hasta oluyor. Burada bir kere tasarruf yapalım derken insan sağlığı bozuyoruz. Onu da söyleyelim. Tehlikelidir. Ne olur? Diyelim adam kıstı. Odalarda rutubetlenme olur. Özellikle binanın dış cephe ile iç cepheye ayrılan kısmı. Dış cepheye bakan peteğin arkasındaki duvarda nemlenme olur. Aşırı yoğuşma olur. Bu da içerideki sıcak havanın, odanın içindeki sıcak havanın dönüşüp soğuk havayla karşılaştığı zaman aynı tıpkı atmosferik olaylar gibi yağmur yağmasıdır ve yağışa sebebiyet vermesidir. Bu duvarın etrafında da yeşillenme, küflenme olması çok doğaldır, çok muhtemeldir. Yani bunlar işte her türlü boyayı sürüyoruz, işte bezle siliyoruz, peçeteyle siliyoruz. Evet, silmek zorundayız. Temizliğini yapalım çünkü üzerindeki yeşil küflü bakteri, mantar ve çeşitli mikroorganizmalar ürediği için çok rahatsız edecektir. Bu da bir hastalık mıdır? Evet. Duvarlarda yeşillenme, küflenmeler meydana gelir. Astım, bronşit, alerjik burun akıntısı, öksürük, hastalanmalar ve sayılamayan üst solunum yolu hastalıkları mikroorganizmaların coşacağı ortam meydana gelir. Eğer ki binadaki bazı kolonlardaki kaloriferler ters bağlanmış ise bu dereceleri düşürmek, yani dediğim gibi derece düşürülüyor. Eğer ki termostatik vana varsa, mesela termostatik vana konulmuş petekler var. Diyelim belli bir derecede şey yapılması isteniyor. Fakat ters bağlantı konusunu değineceğiz. O yüzden şimdilik Onu anlatacağım. Peteklerin sıcak su girişi üstten, soğuk su çıkışı alt çapraz olmalıdır. Sıcak su bak üstten girecek. Bir merkezi tesisatlarda bak binalarda. Bireysellere karışmıyorum. Bireyseller alttan girebilir. Alttan çıkabilir. Ona bir şey demiyorum. Özellikle merkezi de üstten sıcak, alt çaprazdan soğuk çıkacak şekil. Aksi halde sıcak su alttan, soğuk su üstten ise termostatik vana ısıyı gördüğü için kendini kapatacaktır. Bakın burası çok daha önemli. Su akımının geçmesini engelleyerek gürültüye sebebiyet verecek. Çözümü çok zordur. Maalesef ustayla çözülmez. Teknik ve ilmi bilgisi bu konuda gerçekten bilen kişi çözebilir. Yoksa çok uğraştırır. Emek ve para kaybına sebebiyet vermeden çözülmesi gerekir. Nokta atışıyla tespit edeceksiniz. Yani yazacaksınız, anlatacaksınız bir kağıt, kalem, A4'e hani kafanızda proje oluşturacaksınız. Hani gerçekten biliyorsanız, bilmiyorsanız da zor bir şey. Hiç kolay değil. Eğer ki kişi sadece kendi petek bağlantısını düzeltip diğer kat sahiplerine ters kalırsa yine aynı hataya devam edeceklerdir. Çünkü pompanın içinden geçen debi akımı bozulacaktır. Binalardaki tüm kolonlar sıcaklık ölçer gidiş geliş termometre ile ölçmek gerekir. Yani normal elimize tutup hangisi daha sıcak, biri daha soğuk kontrol edilebilir. Bunu daha verimli ölçmek için el termometreleriyle ölçebilirsiniz. Hangi ve hangilerinin doğru hat, hangilerinin ters hat olduğunu tespit etmek gerekir. Kalorifer dairesinde binanın tavanından giden kolon boruna haritasına ve şemasına harita projesinin çıkarılması gerekir. Projesi normalde olması gerekiyor fakat bazı eski binalar proje olmayabiliyor veya kayıp olabiliyor. Bu durum karşısında gerçekten kafanızda ve zihninizde 3 boyutlu modelleme yaparak çözmek için uğraşın biraz zor olabilir fakat çözülebilir. Ama hiç kolay değildir. Ve bunu binadaki tesisatı düzeltmeye gelen kişi, yani artık mühendis, usta, hani bu işi biraz anlayan, bu işi biraz çözmüş, bilen bir kişi kafasında canlandırması gerekiyor. Yani hattı bulması gerekiyor, onu bilmesi gerekiyor. Eğer bilemediği takdirde yine de sizin probleminiz devam edecektir. Kolay değil. Hatta kolon hatları dükkanların içinden geçerek alçı ve sıvı altı panellerle gizlenmiş dekorasyon açısından estetik dursun diye saklanmışlardır. Bunların üzerinde, bu kolon hatlarının üzerinde kosma veya kolon vana bulunur. Kosma vana bir tane vana, bildiğiniz vana, küresel vana kapatıyorsunuz. Orada diyelim 3 şeritli yol var. 3 şeritli yol gidiyor. Bu 3 şeritli yolu 2 şeritliye, 1 şeritliye indiriyor. Buna regleraj ayarı yapmaya kalkanlar var. Yanlış. Ana kolon vanasında regleraj ayarı kesinlikle olamaz. Bak kabul etmiyoruz bunu. Ana kolon borusu zaten regleraj ayarısına müsait değildir. Sadece peteklerden vananızı açıp kapatabilirsiniz. O kadar.
Bu vanalar regleraj ayarı diye kısılmış olabilir. İşte ters bağlantılarda yapılan en büyük hatalardan biri kalkıp bu regleraj ayarı diye vanaları kapatmak. Bunlar hatalıdır. Doğru değildir. Regleraj ayarını sadece peteklerde. O da regleraj değil, vanayı açık kısmak. Başka bir özelliği yok. O kadar. Ondan sonra geri dönecektir. Eğer ki hatalı bağlantı kolon hattı var ise merkezi sistem kazan dairesinde kaskad 3 bar emniyet ventilleri ve su atmaya başlayacak. Bu durum istenmeyen durumdur. Kısa devre yapan elektrik tesisatı gibi olacaktır. Yani su gitmeye çalışıyor. O aynen regleraj ayarı diye vanada kapatılıyor. Vananın önüne geliyor, engel yapıyor. Hem ileri gitmeye çalışıyor hem geri gitmeye çalışıyor. Bu sefer ne oluyor? En kısa yol artık diyor be, orada bar basıncı yükselmesi oluyor. Mesela kazan dairesinden tam böyle kovana doğru giderken orada bar basıncı yükseliyor, oradan geri tepiyor. Bu bir hata mıdır? Evet. Bu hatadan dolayı kazanların altındaki emniyet ventilleri atar. Bunun çözülmesi gerekir. Bunu Kosva vanaları kesinlikle, yani hepsinin açık olduğundan emin olun. Ama çok titiz bir konu. Tıpkı diğer kısa devre yapan, mesela elektrik devresi kuruyorsunuz 220 volt. En ufak bir şeyde kısa devre yaptığı zaman olan işte lamba yanmıyor misal veriyorum. Veya işte cihazı çalıştıramıyorsunuz gibi. Fakat sistemde bir elektrik, buradaki ters bağlantı söz konusu olabilir. İşte buradaki biz işte ters bağlantısını şey yaptık. Çeşitli teknik sebepler de olabilir. Bir de merkezi sistemlerde kazan dairesinde mekanik sistem boruların uygun olmayan çapta seçilmesi. Misal veriyorum. Olması gereken çap en az diyelim DN65. Fakat DN40 çap seçtik. Bizim hesaplarımız bozuluyor. Su akış debilerimiz bozuluyor. Gidiş yönlerimiz bozuluyor. Hepsi bozuluyor. Projemiz, kazanlarımız yeteri kadar suyla beslenemiyor. Neticesinde kazan altındaki sirkülasyon pompası ana pompa ile uyuşmazlık sağladığında uğultuya sebebiyet veriyor ve probleme neden oluyor. Mühim bir konudur. Bu konuda frekans konvertörlü ana pompa ile frekans konvertörlü kazan sirkülasyon pompasının senkronize biçimde çalıştırılmasını tavsiye etmekteyiz. Çünkü senkronize çalışan iki pompa kendi debisini otomatik akımını ayarlayan ve ses yapmayacak şekilde olması gerekir. Fakat sistemi en iyi şekilde, doğru şekilde de kurduğunuzdan emin olun. Bu sebepten dolayı sistemdeki en büyük uğultuların önüne geçilmesi için Geçilmesi gerekir. Fakat kompansasyon lastiği ve körüğü de çelik körük kullanıldığında, yani kompansasyon, ses yalıtımı, vibrasyon yalıtımı, pompanın vibrasyonunu borulara kesmek daha da sessizleştirilir, daha uygun olur. Binalardaki kaskad kazanların KVA tüketiminin hesaplanması madde 6 ve KVA kuvvetinin tüm daireleri sayısına bölündüğünde istenilen rakamın altında kalmaması gerekmektedir. Bizim maalesef sistemimizde böyle bir durum söz konusu mevcut. Fakat binalarda bir kazan asil, diğer kazan yedek mantığı güdülmemelidir. Bu mesela en çok yapılan hatalardır. Çünkü daire sayısı arttıkça ve kat sayısı arttıkça, kolon sayısı arttıkça, hacim arttıkça, sahanın hacmi arttıkça kazan kahvasının gerçekten hesaplanması gerektiği konusundayız. Yani gerçekten olmak zorunda fakat takan adamlar yeteri kadar hesaplamadığı için önemsiz sayılır. Fakat binalarda bir kazan asil, diğer yedek mantığı gününde hatalı düşünce kaskad kazan kahvası gerçekten hesaplanması gerekir. Aksi halde kalori talebini karşılayamayız. Mesela tıpkı rampada yük altında çekmeyen arabalar gibi olacaktır. Misal veriyorum, araba 75 beygirdir. Arabanın beygiri 50'ye iner. 50 beygire çıkmaya çalışırsınız. Hatta 30 beygire iner, hiç çekmemeye başlar araba. Onun gibi. Ama yük altında mesela daha çok yük altında eklendiği zaman araba gerçekten kaldırmayacak. Kazan da aynı şekilde. Bir kazan 100 kVA ise diğer kazan da 100, toplamda iki tane kazan kullanılmış misal veriyorum. 100 artı 100, 200 kVA. 200 fakat kazanlar yük karşısında tüm daireler talep ettiğinde diyelim tüm daireler açtık kullanmak istiyor. Olması gereken yani yetersiz kalabilir. O yüzden 3 tane kazan olmasını tavsiye ediyorum. Mesela örnek daire sayısı 17 olsun. Dükkan dahil 18. Toplamı 18. 200 bölü 17 11,76 virgül küsurat 11,76 kW. Bir normalde hermetik şofben veya bir eve bireysel takılan kombi 24 kW'dır. Bu eve takılan bireysel kombinin yarı KV'sı kuvvetinde. Yani 11,77 kW olarak ortaya çıkıyor. Burada termostatik vanalar sayesinde hadi yarı daire kurtarıyor, yarısı kurtarmıyor. Hiç iyi değil. 17 daireden 8'i kullanıyor, 9'u kullanıyor, gerisi kullanıp kullanmıyor. Yani verimsiz. Normalde hani daire başı en az 18 kVA olsun ki 318 çarpı 17 306 kVA olsun yapar. Yapar. 306 kVA yapar. İki tane kazan konması gerekiyor takribi. Daha da artırılabilir ihtiyaca göre hani olması gereken. Yani fazlasının KVA diyelim 350 de olur, 400 olur. Biraz arttırılabilir duruma göre veya 125, 125, 125 koyar.
100, 100, 100, 175 yapar örnek veriyorum. Modellerine göre değişiyor. Fakat KV kuvveti bölgeden bölgeye, iklimden iklime ve daire sayısının peteklerin doğru bağlantılı hatalı bağlantısıyla tümüne kadar değişebilir. Önemli olan doğru biçimde teknik bir bilgi hesaplamak ve daha iyi öneriler araştırmak gerekir. Madde 7. Merkezi sistemlerde ana pompanın hesaplanması ve kolonların adedi çaplarının bilinmesi ve daha teknik detaylı konuların detaylarının öneminin bilinmesi için örnek olarak 9 katlı bir apartmanı ele alalım. Bu apartmanın 8. kata kadar bir kolon borusu geliyor fakat 8. katın bir üst katı balkona geliyor ve orada petek yok. Yani 8. kata kadar düşünüyoruz. 8'den binanın içinde kalan kısım. Sonra onun 8. üst katı 9'a geliyor. 9'a da çatıya da balkona tekabül ediyor. Açık kalıyor. Orada petek yok. Orada o kolon borusu kesiliyor. Ve boru çıkamıyor. Sonuç olarak oradaki sistem ne olacak? Su nasıl geri dönüşe geçecek? Bunlar en ağır konular ve çözüm arz eden kısmını, önem arz eden kısmını oluşturuyor. Çünkü bu kısımda en teferruatlı olarak 3 boyutlu modelleme ile fikir yönetmek zorundayız. Normalde bütün kolon hatlarının esasen açık inbisat ve kapalı inbisat tankına göre bağlanması gerekirken fakat yapılan hatalar da sadece bir adet genleşme tankıyla sorun çözülüyormuş gibi yapılmaktadır. Onun yerine bunu koyduk gibi fakat kimsenin kimse yerini tutmuyor. Yani ne aldığını alıyor ne verdiğini veriyor. Diyelim genleşme tankını koyuyoruz. Ya işte alttan bastım, içine suyu doldurdum. İşte bu 30 metreye çıkacak. 30 metreye kadar çıkamıyor maalesef. Çünkü çatı katına çıkan sunun mesela yere göre konumu ve pompanın onu basma kuvveti değişmektedir. Genleşme tankının ana amacı tam manasıyla bilinmiyor. Adı var öyle gerekiyor diye sistemlere ilave ediyor. Esasen kömürlüler açık inbisat her zaman faydalı çünkü. Fakat zamanla borularda formasyon meydana geldiği için kestirme çözümler üretilmekte ve istenilen performans alınamamaktadır. Yani diyelim kömürlü bir sistem yine 9 katlı açık inbisatı iptal ettik. Aşağıdan bir tane sıcak genleşme tankı koyduk. Bir sıcak gidiş kolon hattı 75, öteki 25. Bizim bir işimize yaramadı. Normalde biri 75-70 gitmesi gereken yerde sıcak basarken tabii diğerinin de 25 değil de 50 olması lazım. O zaman doğru bir sağlıklı sirkülasyon oluyor. Öteki türlü olmuyor. Kömürlü sistem tesisatını A'dan Z'ye kadar fikir sahibi olduğumuzda Kısmen ele alamayız. Yani kısmi bir şekilde bir sistemi mesela revizyon edeceğiz veya doğal gaz dönüşümüne geçireceğiz. Bu sistemler hani ya işte bireysel mi olsun, işte gazlı mı olsun? Bunları adam gibi hesaplamak biraz kolay olmadığı için ve bu işlerde maliyet gerektirdiği için ihmal konusu oluyor. Ondan sonra mesela kömürlüde güzel ısınan bir sistem artık gaza geçince berbat ısınmaya başlıyor ve çöp gibi oluyor. Yani sizin tesisatınız hiçbir işe yaramıyor. Bu kötü bir şey. O yüzden yani tekniğini tam bilebilecek bir ne programı var ne bir şey var. Zor. Zor yani. Başka bir şey diyemiyorum. Tamamen komple ele alacağız. Kolon uçlarının ama hepsinin imbisata bağlanması gerekiyor. Misal veriyorum. O çok önemli bir kısım. Hatta en çok yapılan hatalar boruların, hesapların ve çeşitli kısımların su devir daimleri doğru olmuyor. Mesela sıcak su yukarı gidiyor, oradan geri dönüş sağlanıyor. Şimdilik bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Burada merkezi tesisatlardaki problemleri çözmek için çeşitli ağır konuları ele alacağız. Sağlık, sıhhat konusu söz konusu olduğu için lütfen kişiler kendi üzerine alınmasın. Videonun sonunda öyle kapatıyorum. Çünkü herkes mesleği olur, işi olur, olmaz. Yani bu sizi ilgilendiriyorsa siz bunu izleyin. Siz bundan bir şey, faydalı bir şey çıkarabiliyorsanız bunu izleyin. Yoksa yorum yapılması pek sağlıklı değil. Çünkü insanlar hasta oluyor. O yüzden şimdilik bu kadar. Kapatıyoruz.